Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Livik'i çok sevenlere özel bir tane video çekmek istiyorum ve aynı zamanda bir de rank maçımız olacak bu videoda. Yani o yüzden videomuza aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bugün sizlere Livik'te neredeyse her binada olan en iyi rank kasma yerini göstereceğim. Daha sonrasında ise solo rankta kaldığımız yerden rank kasmaya devam edeceğiz. Şu anda kendi hesabımdayım. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakmadıysanız hala like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Hızlı bir şekilde o zaman gidelim. Uçağımız bu şekilde gidiyor. Ben genelde Livik'te bir tane ev belirledim. Her zaman oraya atlıyorum. Zaten Livik'te şöyle bir olay var.
Tamam tamam, bulamaz zaten.
Tümünü bir kapatayım. Yani her yere adam atlayabiliyor Livik'te ama Livik'i ben rank kasıyorum diyorsanız sizlere çok güzel bir taktik göstereceğim. Bu bayağı bir evde var bu arada. Ben mesela şuradaki evlere atlamayı seviyorum Livik'te. Şöyle hızlı bir şekilde evimize doğru geldim efendim. Şuradan şu çatıyı bir tutturabilirsem güzel olur. Bu arada bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Agalar şu an oyunda günde bir tane modu da koruma hakkınız var. Bir de bu yeni gelen Livik var ya. Orada bir korumanız var. Eğer şu an rank kasıyorsanız oyun sizlere 2 tane günlük koruma hakkı veriyor. Bence bu günlük 2 koruma hakkını güzel bir şekilde kullanın derim. Hani bilmiyorsanız bunu da ufacıktan söyleyeyim dedim. Lobiye gittiğimde de eğer ki bu maç eksi yemezsem gösteririm. Şuradan sandığımızı alalım. Bu sarı sandıklardan da iyi para çıkıyor yani. Bir market falan olsa şu yakınlarda güzel bir şeyler alırız. Hani amacım göstermek. Bakalım şöyle hızlı bir şekilde şu an loot'unu bir alayım ben. Çatıyı zaten lootladım. Karşı eve doğru geçeyim. Sağımdaki evi de dur. Sağdaki eve de bakıvereyim. Belki içinden hayırlı bir şey çıkar. Yani bak mesela iki kas çıktı. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir şarjörümüzü değiştirelim ve karşı evimize doğru gidelim. Hızlı bir şekilde bu evleri lootlayayım. Şimdi sizlere göstereceğim yer neresi derseniz neredeyse bütün Livik'te bütün evleri çatısında olan bir yer. Hani oraya nasıl çıkıldığını göstereceğim daha doğrusu. Oraya çıktığınızda böyle rank kasarken çok güzel killer alabilirsiniz. Ne bileyim bot taklidi yaparak falan. Yani bayağı kill alabileceğiniz bir yer. Öyle söyleyeyim sizlere. Şuradan hızlı bir şekilde ben lootumu alayım. Şimdi ben oraya çıkınca geri inmeyeceğim. Zaten alanın tam ortasındayım. Oradan böyle 2-3 kill biz de alırız yani. Hani o kadar yapmışken biz de çıkalım. Şimdi ne kadar? Evimiz bu şekilde. Şurada bir tane baca var. Bir dakika aga. Korktum. Nereden sıktı o pompalıyı? Oğlum pompalı bot olmaz değil mi? Bir dakika. Yani ben pompalısı olan bot daha önce görmedim Livik'te. Varsa da ilk tecrübemiz olacak gibi duruyor anlaşılan. Karşı evde şu an. Bir dakika, nerede o?
Bot muymuş ya? Vallahi botmuş. Ben bir an gerçek adam sandım. Hani pompalı bot da ne bileyim yani normal gelmedi. Silahla falan sıksa neyse derim de yani şeyine sıkınca bir tık açıkçası korktum. <laughs> Yalan olmasın. Bu arada agalar şimdi hadi hızlı bir şekilde şu yukarıya çıkalım. Şimdi kapımızı açıyoruz bu şekilde, tamam mı? Buraya geliyorsunuz, şöyle çıkıyorsunuz. Daha sonra çıktıktan sonra şunun içine şu şekilde giriyorsunuz. Ve tada, sizlere Livik'te güzel mi güzel bir rank kasma yeri. Yani şöyle durduğunuzda hiçbir yere gözükmüyorsunuz efendim. İsterseniz burada hani böyle bu kutunun içinde böyle hiç kimsenin sizi bilmeden rank kasabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bu arada akşamki yayında yine her win aldığımızda bir Royal Pass çekilişimiz olacak. Dün yapmıştık biliyorsunuz ki dün iki kişiye Royal Pass vermiştik. Bugün de yine akşam canlı yayında Royal Pass çekilişimiz olacak. Eğer katılmak isterseniz yayına bekleriz. Yayınımızı akşam nasip olursa saat 7'de açmayı planlıyorum. Açamazsam da 8'de kesin yayında olurum. Hani Royal Pass çekilişi bir yayın olacak. Royal Pass isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi ben burada böyle bir güzel duracağım. Geleni gideni vuracağım. Bakalım kaç tane kill çekebiliriz. Mesela birinci kill bu. Yani hiç beklemiyordu bence buradan çıkacağım. Büyük ihtimalle bu arkadaş bir dahakine bu bacaların içine çok dikkat edecek. Hani şu an bu saatten sonra Livik'te var ya, herkes burada diyebilirim ya. Hani ben bu binayı örnek gösteriyorum, tamam mı? Bu binadan çok fazla var. Hani yani nasıl diyeyim, 20 bina varsa 15'inin yanında bu evden var bir tane. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu çatılara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bak mesela bir arkadaş az önce öldü. Niye? Hiç bakmadı buralara ve öldü. O da büyük ihtimalle şu an öğrendi böyle bir yer olduğunu. Hani o yüzden artık Livik'te bu bacaların içi dolu olacak. Eğer rank kasıyorsan bacalara dikkat et. Eğer ki kasıyorsan baca boşsa sen gir bu sefer de. Çünkü bu bacaları boş bırakmazlar Livik'te artık. Hani rank kasanlara teklide özellikle en iyi önerim burasıdır. Eşli takımda da yapabilirsin ama ya takımda birini vurduktan sonra büyük ihtimalle size öldürürler. O yüzden birazcık sıkıntı. Hani yerimiz bu şekilde. Şimdi ben birazcık burada duracağım, bakalım başımıza neler gelecek. Böyle gelen giden olursa onları vuracağım. Böyle sakin sakin burada duracağım. Zaten kimse yerini bilmiyor. Hani buraya da gelip bomba atan olmaz. Bir de şu silahın ucundaki şunları ben bir çıkarayım. Niye diyeceğiniz abi, onlar dışarı çıkıyor ya. Çok uzun ya, dışarı çıkıyor. Onun kafaya bir kar 98 vurdular. Fazla sıktı sanırım birazcık ama neyse. Alan hala bende. Ben hala bacamın içinde duracağım aga. Düşsenize bacanın içinde win alıyorum falan. Bence çok güzel olur ya.
Evin içine girdi bot. Bir dakika. O bot dışarı çıkabilir mi ya? Bacadan kendimi çıkartmakla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hani kanka hayrına bir sağa sola çıkarsan iyi olur. Ne bileyim yola falan da çıkabilirsin. Bir yere çık ama o evin içinde öyle durma, ben seni nasıl vuracağım? Ya aga ben inip şunu bir de bunu vuracağım, yoksa bu kaçacak gidecek. Kilimiz boşa gidecek. Hemen hızlı bir şekilde şu ben botçuğumuzu bir vurayım. Nereye gitti bilmiyorum. Botçuk neredesin? Şimdi bak başka adamlara öleceksin. Yazık olacak ya. Gel buraya. Bak bak bak. Hemen bu cama geldi. Ben çatıda dursam bu arada gelmezdi. Bak kesin gelmezdi yani. Ben hızlı bir şekilde çatıma geri çıkayım. Kimse beni görmeden güzelim <laughs> yerimizden olmayalım abi. O güzel yer sayesinde bu maç biz win alacağız. Neredeydi oranın balkonu? Bir dakika şuraya. Şöyle agalar hop hızlı bir şekilde. Şöyle. Bir dakika biri geliyor. Ya güzel yerde de düşmedi, bir dakika. O geri gelebilir. Ben bir hızlı bir şekilde şu bacağının içine bir gireyim. Tamam. Silah bıraktım aga, okey. Oradan bir kill. Güzel. 5 leşimiz oldu. Ferdi bunu sevdi. Ama bir şey değil mi? Burada duracaksanız elinizde silahı bırakın. Sadece sıkacağınız zaman alın, yoksa kafanız yukarı çıkıyor elinizde silah olunca. Hani benim önerim, bunun içinde duracaksanız elinizden silahı bırakın, yoksa ölebilirsiniz. O şeyi alabileydim, motorla iyi olurdu ya, kaçtı. Neyse 5 leşim var, güzel yani, sadece burada durarak 5 leş yaptım, bence <laughs> bayağı güzel. Bu arada alanın hala ve hala bende bayağı güzel oldu ha. Ben sevdim bu işi yani, öyle bir atlamışım ki alan bende bitecek sanırım. Ve alan yavaştan kapanıyor, bakalım bu seferki alanı bana verecek bir alan neredeyse abi alan bende bitiyor, tamam. Ben bu maç burada biter aga. Yani hayatımdaki şansımı burada kullandığım için büyük ihtimalle bir daha şansım olmayacak ama sağlık olsun, sizin için değerdi. Siz de bir like atabilirsiniz. Teşekkürler, eyvallah. Yerim güzel aga, ben buradan çıkmam ki, bana ne. Ve alan yine kapanıyor, artık son alana geldik diyebilirim. Bakalım bu sefer ne olacak? Acaba kim nereden çıkacak? Kimi böyle avlayacağız bilmiyorum ama hani burayı kimse bilmiyorken olabildiğince tadını çıkarın derim. Hani ilk 2-3 gün kafanız rahat olur ama haftaya hani bu bacaları bilmeyen büyük ihtimalle kalmayacak. Dikkat etmenizi öneririm. Orada da Rustam diye bir arkadaş var. Okey. Aga alanı gene bana verdi. Okey, okey, okey. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak Ferdi şu an buna bayıldı ya. Anlatamam ya. Yeni Livik'in bence baya güzel olmuş bu Livik'e bacalar eklemeleri. Eskiden Weekend'de bazı binaları çatısında vardı bu bacalar. Eskiler hatırlar. Artık Livik'te de var. Lütfen Erangel'a da getirin kadar. Erangel'da 3 katlının çatısında yılanlamaktan yorulduk. Artık hani gelen giden oraya bomba atıyor.
Ne bileyim, böyle Erangel'da bir yeni bir mekan mı getirseniz hocam artık. Böyle daha güzel, daha tatlı rank kasmak için bir yer olabilir yani, öyle şeyler. Aha da bir arkadaşlık koşuyor. Okey, bileş de aldım. Ferdi bunu sevdi. Silahımızı hemen bırakalım. Biri buraya bakarsa çünkü yerimi belli olabilir ya. Silahı direkt bıraktım. 6 leş, güzel güzel. Kafama bomba gelmediği sürece büyük ihtimalle ölmeyeceğim. Büyük ihtimalle ölmem. Hadi bakalım bir 7-8 leş win. İnşallah. 4 kişi var. Neredeler bilmiyorum. Bakalım. Görmeye çalışıyorum ama göstermiyorlardı. Şu taraflardan birinin gelmesi lazım aslında. Oradan birileri sıkıyordu. Hepsi mi öldü? Ne yaptı orada? Alana falan mı geberdiler? Ne bileyim, birinin böyle koşarak gelmesi lazım derken. Aynen öndeki evime girdi. Okey. Gene alan bende. Ferdi bunu sevdi. Şu loot'a gelmedi mi peki? Bak o loot'a gelse bir şey diyeyim mi? Bu arada ölümü olur. Gelirse. Bak şu loot'a gelirse ölür. Şu an 4 kişi var. Acaba neredeler? Bak biri tamam evde de. Diğerleri nerede? Yani şu ağacın arkada kesin biri var. Ağaçtan dolayı göremiyorum. Orası ayrı bir konu da. Şu evdekini bir halletsem çok tatlı olacak. Da göstermiyor. Evdeki. Pişt. Loot'a doğru bir gelsene. Seni vurayım. Çök çök, utanma çök. Aa, bir şey yok o loot'ta. O loot sağlam. Oo, tadından yenmez. Kapıyı açıp bomba atmayacaksın değil mi? Öyle bir şey yaparsa benim yerimi biliyor demek. Tamam. Silahı bırak. Oturmuyor. Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaldı 3 kişi aga. O da solda. Tamam. Beyefendi neredesiniz? Beyefendi. Beyefendi. O win geldi. Kafama eğer bomba atmazsa ben win'i alırım. Ya beni görmesi lazım buraya bomba atmasın ya da burayı bilmesi lazım ama çok zor ya. Öndeki ağaca mı geldi? Bir deneyim bakayım. Tutmadı. Nerede ki?
Kankam neredesin? Hadi bana bir ipucu ver. İpucu ya. Kendini göster. Adam sürünüyor da ben mi körüm, göremiyorum. Kankam. Pişt. Yakışıklı. Tamam. Bana geldi. Bitti. Adamın hiç buradan haberi bile yok. Böyle değişik değişik koşuyor. Hiç çatılara falan bakmıyor. Yani arkadaşlar hani sadece bacada durarak birazcık da şansımı zorlayarak alanı ben de bitirdim ve 8 win aldık. Bakalım Livik'te 8 win'e kaç puan verecek? Sonuçlar diyelim bakalım bir. Artı 26 dedi, bence Erangel'dan daha çok puan veriyor. Çünkü Erangel'da uğraşıyorsun 20 puan veriyor. Burada win alıyorsun 26 puan veriyor. Hani 15 dakikada şu an birazcık daha karlısın. Erangel'ın karlı olduğu zamanlar taş liginden yukarısı. Taş liginden aşağısaysanız Miramar'da girin, Livik'te girin, nereye girerseniz girin. Ama hem zamanımı kurtarayım hem de daha çok puan alayım dersen Livik win'e oynayacaksın aga. Ve hani bence şu an Livik'teki bu rank kasma taktiği baya baya güzel. Rank kasmak isteyen bütün arkadaşlar Livik'teki bu mekanı öneririm. Yani bu videoluk benden bu kadar da hemen sizlere bu koruma dediğim olayda bahsedeyim. Şöyle bir olay var agalar. Burada bir tane Livik'te var. Bak şunda var. Şunda var mı? Yok herhalde. O şeyle alakalı. Bu yeni mod var ya, şurada da var ya. O onunla alakalı yani toplamda şu an iki koruma var. Eğer buradaki yazı şurada mesela yedinizde gitmedi, şurada bir daha var ya, ya da şurada kullandınız. Eğer burada bu yazı varsa bilin ki korumanız var. O girdiğiniz yerde bunu kullanarak hani günlük korumanızı arttırarak eksi yemeden de rank kasabilirsiniz. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçıyorum. Bay bay.